Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta on bir bin kupaya doğru kasacağız. Bildiğiniz gibi bugün yeni güncelleme geldi. Yatay bir şekilde evet, seçiyorsunuz arenaları. Dostluk maçı da artık e, ya dostluk maçı bunu yan yana seçiyorsunuz. Kanalıma Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunlar benim denediğim buglar. Neyse. Ee, bu videoda hem B'mi yirmilemeye çalışacağım hem de on bin sekiz yüz elliye doğru kasacağım. Şöyle açalım çift hesaplaşma arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen şöyle maça girelim. Yeni güncellemeyi sevdiyseniz yorumlara yazın. Ben çok sevdim. Ben tızlak Daryl alacağım arkadaşlar. Hem ucuz bir kostüm hem de çok güzel bir kostüm. A F K M'z mi bilmiyorum. O yüzden A F K'da. A F K'da. Ya. Tutturamadım. Al sana. Hayır. Al sana. Al. Al sana. Al. Çok güzel. Evet arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz. Bir ile. Şu ana kadar iki ulti doldurduk. Hayır, gelme. Şöyle hadi be değme. Gelmeyin. Arkadaşlar alacaklar beni. Jesse beni koru koru. Sinirleniyorum bak. Al sana. Bunu da ye. Şimdi arkadaşını da öldürmeye doğru yola çıkacağız. Arkadaşlar hayır. Ama ben burada sıkıştım. Arkadaşım da sıkıştı. Hadi be. Yenildik. Arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık. Nasıl? Hesaplaşmaya kaldık. Ben üçüncü olacağız sandım. Çok iyi. on bin sekiz yüz. Ya bugün arkadaşlar, ya bugün ya da yarın on bir bin kupa olacağım inşallah.
Dynamike. Layız. Vur ona Dynamike, kafasına yesin. Dur Dynamike, bunu ben alırım. Bu senin aksesuarın var. Kimsiniz siz ula? Al sana. Ben eksi yediğimde arkadaşlar çok sinirleniyorum. Hadi. Uf, çok arkadaşlar çok güzel araya girdik. Zıplama şeyi. Ben böyle aksesuarla ilgilerini çekmeyi seviyorum. Bakın şimdi. İlgilerini çekiyorum. Aksesuarım yokmuş gibi ama benim aksesuarım var. Şöyle. Al sana. Çok güzel ilgi çektik. Hayır. Dynamike kurtar beni. Dynamike kaç. Hayır hayır. Evet evet evet. Evet evet. Hadi şu Edgar'ı da alalım. Alalım. Bekle, ben geleceğim zaten. Dynamike aksesuar kullanmayı. Adı Noob. iki iki sıfır. Ama çok güzel oynuyor. Noob falan değil. İyi kasıyoruz. Beam'i de bu arada yirmileyeceğim. O yüzden bir ile giriyorum. İnşallah yirmilerim. Hı. Arkadaşlar benim eskiden taktiğim A F K numarası yapıyordum. E, yük toplayıp adamlar sonra yine geliyorlar. Tek bir tabanca vuruyordum. Bakın bu da tam böyle. Ama ben aşağılara doğru gidiyordum. Ben böyle kendime taht yapıyordum. Tahtım burası. Tahtımı bozacağım şimdi. Heh. Ölmediniz. Tamam. Ben şuradan içeri doğru bir geçeyim. Emojimle de dikkat çekmeyi çok seviyorum ben. Ben dikkat çekmeyi çok sevmiyorum da Brawl Stars'ta çok seviyorum. No. Arkadaşlar bir türlü olmuyor. Hayır. Nereden çıktın sen? Feyiz Musa ölme. Oley be, ölmedi. Arkadaşlar az önce şarjım kırk yedi idi. Şarjda oynuyorum şimdi elli bir. Fark ettiniz mi? Bas akses. Basmadım. Olsun. bin dört yüz seksen beş kupa. Çok güzel kasıyoruz. İnşallah on bir K oldum videosu gelecek.
Arkadaşlar benim her gün video çekesim geliyor da videoları çekerken de bayağı yoruluyor. Hadi be öldük. Adamlara bak ya. Arkadaşlar mezarcıyla da video gelecek. Kendisi de çok hızlı kasıyor zaten. Evet. Neyse biz girelim. Hemen. Evet. Arkadaşlar şu an neydi? Bir ile kupam düşük olsa eksi beş yesen sinirlenirdim. Çünkü bir türlü yirmileyemiyor. Al şöyle sen max. Al sen. Hadi be. Evet öldürdük. Arkadaşlar o da beni öldürdü. Sen saklan, senin yükün yok. Saklan dedim, saklan. Alır o seni. Bak sinirlendirme beni. Hayır. Bir saniye kaldı. Evet çok güzel. Şöyle yavaşlatayım ben bir Max'i. Bana gelmeyecek ki. Bana geldi. Gelmeseydi ne olacaktı? Belli atalım arkadaşlar. bin kırk bin kırk vuruyor ya. Şimdi kaşar bin dört bin yüz dört. Hı. Duvunk. Evet çok güzel. Akses atayım. Bir tane de şöyle. What? Yapacak bir şey yok. dört yüz seksen yedi. Belli atalım arkadaşlar. Daryl.
Şöyle. Hı. Arkadaşlar bu maç uzun sürecek. O yüzden ben birazdan sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar. Devam edecektim. Ee, şey yüzünden oldum. İşim vardı. O yüzden öldüm. Yoksa devam edecektim. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.